Ateist bir genç ile Müslüman bir adam tartışıyordu. Genç bir anda alaycı bir soruyla ortaya çıktı. Ateist genç şöyle dedi: İnsan kusursuz yaratıldı diyorsunuz. O zaman neden sünnet oluyoruz? Kusursuz olan birinin niye bir yeri kesiliyor? Müslüman adam hiç durmadan cevap verdi. İnsan kusursuz yaratıldı. Evet, ama bakım gerektiren bir varlık olarak yaratıldı. Tırnaklarını kesiyorsun, saçını kesiyorsun, terliyorsun, kirleniyorsun. Bunlar kusur mu? Hayır, bunlar insan olduğunun göstergesi. Genç itiraz etti. Peki neden Allah hazır yaratmadı? Müslüman sert bir tonla devam etti. Çünkü Allah seni robot olarak değil, sorumluluk sahibi bir kul olarak yarattı. Sünnet bir eksiklik değil, temizlik, sağlık, korunma ve itaat sınavıdır. Bugün bile tıp bunun faydasını kabul ediyor. Bu, kusur değil, Allah'ın bize verdiği bir emaneti temiz ve doğru kullanma sorumluluğudur. Sonra noktayı koydu. Kusursuzluk, müdahale gerektirmemek değil, Allah'ın insana görev ve akıl vermesidir. Ateist genç susup kaldı. Çünkü sorduğu soru, beklediğinden çok daha ağır bir cevap aldı. Bu cevabı nasıl buldun? Yorumlara hakikat susmaz yaz.